Kendinize güvenin. Türkiye'ye güvenin. Yüreklerinizdeki umudu insanlarımıza götürün. Dostlarım, dün bitti. Bugün ne geçmişin karanlığına ağıtlar yakacağız, ne dünkü başarılarımıza destanlar yazacağız. Dostlarım, dün bitti, geçti gitti. Bugün yeni bir gündür. Aydınlık Türkiye için, çocuklarımız için, gençlerimiz için, geleceğimiz için yeniden yollara düşme günüdür.
Sizlerden ayrılmıyoruz.
Yolumuz açık.
Ayrılmadık, ayrılmayacağız. Biliniz ki sizin içinizden birisi olarak, sizin sesiniz olarak aydınlık yarınların Türkiye'sine yine taşları koymaya devam edeceğiz inşallah. Ve bu şarkı, bu hizmet şarkısı burada bitmeyecek.
Arif Nihat Asya bir dörtlük. Ee, okumayayım mı? Fakat, fakat bizim temel hak ve özgürlükler mücadelemizde şairlerimiz susmasın istiyoruz. Şairlerimiz yazsın istiyoruz. Çünkü şairleri susan bir millet, evet, kıyameti gelmiş bir millet. Minareler sürdü. Kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bu şekilde. Bir şey beni sindiremez. Gökler yerler açılsa, üzerimize tufanlar, yanardağlar saçılsa. Biz oyuz ki imanıyla övündüğümüz ecdadımız titretici şeylere hiçbir gün diz çökmedi. Zaferlerin tapusu, Anadolu'nun tapusu, Malazgirt'ten ta Çanakkale'ye, imanın geçilmez kalesine kadar ecdadımızı zaferden zafere koşturan bu birliktir, bu beraberliktir. Ben bu ifadelerden dolayı onayım.
Zincirin altınsa da hatta koparıp kır. Susmak ne demekmiş? Yere haykır, göğe haykır. Zincirin altınsa da hatta koparıp kır. Susmak ne demekmiş? Yere haykır, göğe haykır. Vicdan bile duymaz, çıkmazsa bir ahı. Sessiz kölelerdir yaradan bin bir ilahı. Vicdan bile duymaz, çıkmazsa bir ahı. Sessiz kölelerdir yaradan bin bir ilahı.
Başını istediğin kadar salla. Bizim ülkemizde güzel bir laf var da buraya yani uymaz. Yani yakışmaz buraya. Çok güzel bir laf var. Tam oturuyor buraya da.